Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sizlerle beraber e, bağış hesabı olma yolunda ilerleyen hesabımdayız. Yani bağış hesabı yaptım. Bu hesabı şu anda gelişmelere devam ediyoruz bu hesapta. Bugün e, nasıl en hızlı kara iksir kasabilirsiniz, bir saatte en fazla ne kadar kara iksir kasabilirsiniz, bunu göstereceğim arkadaşlar. E, bu arada videoya geçmeden önce Discord sunucumuzu ben önceki videolarda hatırlatmayı unutmuşum. Şimdi buradan söyleyeyim arkadaşlar. Evet, yeni Discord sunucumuzu açtık bu arada. Ee, Discord sunucumuzun linkini açıklamalar ve yorumlar kısmına sabitlerim. Ee, oradan Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Şu an zaten yetkili falan alımları oluyor. Yani işte chat sorumlusu, yan moderatör falan alımlar var. Eğer yetkili olmak isterseniz falan e, veya sohbet etmek amaçlı da gelebilirsiniz Discord sunucumuza. Bir de arkadaşlar videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz bir like atmayı, bir de halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum ve videomuza geçelim. Şimdi kullanacağımız ordu arkadaşlar Süper Barbar ve e, Yıldırım büyüsüyle bir ordu kullanacağız. Klan kalenizi kullanmasanız da olur, kullansanız da olur. Yani kullanırsanız ne alırsanız size kalmış. Ben e, kullanacağım ama yani rastgele asker alsanız bile olur yani, onu söyleyeyim. Şimdi bizim yapacağımız şey şu an zaten Süper Barbar'ı açmışım şimdi. Buradan bir tane eğitim iksiri kullanacağım ki ordumuz, yedek ordumuz hemen hızlı bir şekilde çıksın. Şimdi arkadaşlar kara iksir kasıp hero'larımızı basmaya çalışacağız. İsterseniz ben e, ilk saldırı için köy bulup hemen geleyim. Evet dostlar, güzel bir köyle e, devam ediyoruz. Burada böyle beş binlik e, kara iksiri olan bir tane köy buldum. Buna saldırıyoruz. Şimdi şuraya üç tane yıldırım atacağım oradaki kara iksir sondasını almak için. Bu, bu arada da e, beş bin ganimetin yarısı da zaten depoda. Onu da alacağız. Şöyle kral kraliçeyi oradan yollayalım. E, şöyle barbarları etrafa atmaya çalışalım. Bu arada e, kupa düşmeden nasıl kara iksir kasabileceğinizi göstereceğim. Onu da söyleyeyim. Barbarlarla işte bir yıldıza tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Her tarafa bir tane barbar atıp bu şekilde e, bir yıldız, yani kupa düşmeden kara iksirinizi ve veya ganimetlerinizi kasabilirsiniz. Şuraya bir üç tane yıldırım atacağım. Oradaki savunmalardan bayağı bir e, yüzde kastık güzel bir şekilde. Şimdi geri kalan e, şeyi nasıl kasacağız? Şuradan birkaç tane barbar sallayalım. E, başka nereden sallayabiliriz? Şuradan birkaç tane sallayalım. Oradaki içeri girsinler ki bir an önce bir yıldızımızı alıp çıkışımızı verelim. Güzel bir şekilde bir yıldızımızı aldık. Buradan beş bin iki yüz altmış sekiz e, kara iksir kasmışız. Gayet güzel bir rakam bu arada bir saldırı için. Buradan öbür orduyu da bu arada basacağım.
Yedek orduyu basalım. İsterseniz arkadaşlar bir sonraki köy için e, aramalara başlayalım. Evet dostlar, gayet güzel bir kara iksir rakamı olan köyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yedi bin üç yüz yirmi beş e, kara iksiri var şimdi. Bunu yapacağımız şey şöyle, iki tane iksirini atalım. Şöyle etrafa sallayalım birkaç tane. Cehennem kulesine de üç tane bıraktım. Bomba kulesine iki tane. Şuradan büyücüye falan atalım. Etrafa böyle barbarları sallayacağım ilk öncesinde. Ondan sonrasında şu kara iksir deposu için tomruğumuzu, bir de kral, kraliçe ve koruyucumuzu bırakacağım. Etrafı biraz temizleyelim. Ondan sonrasında zaten başlayacağız. Bu arada şuraya da üç tane yıldırımımızı atmayı unutmayalım. Oradaki kara iksir e, sondasını almak için. Şimdi kral arkasına tomruk, ondan sonrasında kraliçe ve koruyucuyu bırakalım. Arkalarına da destek için bir şeyler atacağım. Bir dakika şuraya yıldırımlarımı atacağım öncesinde. Şöyle üçer yıldırımı attım mı oradaki savunmalar indi. Arkalarına böyle destek için e, birkaç barbar atalım. Sonrasında kralın özelliğini kullandım. Koruyucunun da özelliğini kullanalım. Tamam. Güzel bir şekilde bu arada merkeze girdi askerlerimiz. Oradaki kara iksir deposunda hallettik. Belediye iner mi acaba? Muhtemelen inecek. Hatta şuraya da bir öfkeyi sallayacağım. Ee, klan kalesinden olan öfke. Abi bu arada köyü üçledik biz, ne yaptık ya? <laughs> Klan kalesinden de bu arada süper barbarlar ve e, sinsi goblinler çıkmış. Bekleyelim biraz daha ya. Geri kalan altını almak için aslında kara iksir kasıyoruz ama altın ve iksiri de neden almayalım ki yani. Neyse. Kraliçe oradaki altın deposuna vurur mu? Tamamdır. O altın deposu da yine çıkışımı vereceğim. Hiç zorlamayacağım. yedi bin üç yüz yirmi beş bin yedi bin üç yüz yirmi beş kara iksirimizi kastık. Bir an konuşamadım. Şöyle e, geri kalan barbarlarımızı da basalım. Bu arada yorumlarda çok ganimet kasarken seni de görmek istiyoruz falan diyordunuz. Alın işte kara iksir kasıyoruz. Buradan kara iksirlerimizi kasıp güzel bir şekilde hero'larımızı yatıracağız. Birini yatırabilirsek yatırırız. İkisini yatırabilirsek e, basarız. Güzel bir şekilde hero'lara basmış oluruz. Bir sonraki köyle devam edelim. Evet, çok iyi bir köyle daha devam ediyoruz. beş bin altı yüz elli kara iksir çok fazla değil ama e, depo dışarıda olduğu için direkt buraya alıp çıkışımı vermeyi düşünüyorum. Şuradan üç tane depoya bırakalım. Etrafa barbarlarımızı sallayalım ki bir yıldızı tamamlayabilelim ve kupamıza düşmeyelim arkadaşlar. Şöyle etrafa biraz daha sallayalım. Bu arada gayet güzel köyler çıkıyor. Kras-, Kristal Ligi'nde köy binası on iki, onu da söyleyeyim. E, hangi belediyede hangi ligde kupa, e, ganimet kasabilirsiniz onu da yorumlarda sorabilirsiniz. Ben e, cevaplamaya çalışırım. yüzde kırk dörde kadar geldik. Şimdi bunu yüzde elliye tamamlamak için, tamamlamak için birkaç yıldırımı kullanabiliriz. Şuraya bir tane atalım. Halterler zaten bir tane istediği için oradan iki tane yüzdemizi alalım. Ondan sonrasında e, nasıl yapsak? Şuraya üç tane atalım.
Güzel. Şuraya da bir tane attık mı zaten yüzde elli tamamlamış oluyoruz. Buradan savaşı bitire geleceğim. Ondan sonrasında arkadaşlar buradan e, kralımızı basabiliyoruz diye düşünüyorum. Basamıyoruz. Az önce e, şeyi unutmuştum. Bu marketteki on beş bin kara iksiri de alalım bu arada bedavadan. Hatta şuradaki iksiri de alalım ki e, güzel bir şekilde bedavadan almış olalım. Buradan ben e, kralı basmak istiyorum. Kraliçe için de zaten kara iksir e, kasmalarına devam edeceğiz. Şimdi şuradan bir dahaki orduyu da basalım. Ondan sonrasında şu ganimet e, de, arabasını da e, topladım. Ödüller kısmında iki adet eğitim iksiri varmış. Bunu kullanamıyoruz çünkü bizde dört tane var. Kullandıkça oradan almaya devam edeceğiz. Bu arada iksirimiz de altı milyon olmuş. Laboratuvarımız da boş derken buradan hazır bir şey basalım diyorum. İsterseniz ejder basalım ya. Aynen, burada en mantıklı ejder geliyor. Tam da iksirimiz ona yetiyormuş. seksen üç bin iksirimiz kaldı, biraz az ama e, kara iksir kasarken de iksir kasmış oluyoruz zaten. Şöyle birkaç çalı kaldıralım etraftan. Ondan sonrasında e, düşük savunmalım varsa onları basmak istiyorum. Burada yeni açtığım büyücü kulesi varmış. Onu basalım. Şuradaki topu basmak istiyorum. Gerçi kraliçeye basacaktık. Bunu basmayalım. Aa, biz engel kaldırdığımız için inşaatçımız dolu gözüküyordu. Şuradan bir tane daha topu basabiliriz. Geri kalan bir inşaatçıyla da zaten kraliçeye basacağız. Evet dostlar, bir sonraki saldırımıza devam etmeden önce klan kalesini doldurdum arkadaşlar. Tomruk, öfke ve geri kalanına da süper barbar aldım. İsterseniz bir sonraki köy, köy arayışıyla devam edelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Burada acayip bir kara iksiri olan köy buldum. on bir bin kara iksiri var arkadaşlar köyün. Şimdi burayı öyle bir yağmalayacağız ki adamın sondalarında, depolarında falan kara iksir bırakmayacağız. Şuraya bir tane barbar bırakacağım. Oradaki dev bombayı aktifleştirmiş olduk. Şöyle etrafa barbarları bir sallayalım. E, bir temizleyelim etrafı arkadaşlar. Şöyle şu köşeleri birer tane bırakmak istiyorum. E, şu köşeye de bırakalım. Şu okçu kulesine iki tane attım. Bu taraftaki kara iksir sondası için oraya da iki üç tane bıraktım. Şimdi bu depoyu hero'larla alacağız zaten. Yani kraliçe ve koruyucuyla alırız. Ee, şimdi dört bin kara iksir kaldı. Onun tamamı e, şeydedir, kara iksir sondasındadır diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Birkaç barbar arkasında tomruk, kraliçe ve koruyucuyu buradan sallayalım. Ondan sonrasında birkaç barbarla da destek atalım o hero'larımıza. Şimdi e, bu geri kalan on yıldırımla da şuradan e, hasar kasmaya çalışalım. Şöyle koruyucuyu alamadık ama neyse, daha fazla atmayacağım. Şöyle koruyucunun özelliğini kullandım. Tomruk daha fazla ilerlemesi için. Güzel bir şekilde kara iksir deposunu da indirdik. beş yüz şey kaldı adamda, kara iksir kaldı. Biz on bir binini aldık yani. Gayet güzel bir rakam bu arada bu bizim için. Şuraya birkaç tane daha barbar atmak istiyorum. Kraliçeyi indirelim. Tamamdır. Buradan da çıkışımızı verebiliriz. on bin yedi yüz doksan üç güzel bir şekilde e, kara iksirimizi kasmış olduk. Buradan geri kalan e, ordumu da basmak istiyorum arkadaşlar.
Şimdi şöyle yapalım. yirmi altı bin kara iksirimiz var. Ee, yüz yirmi iki bin istiyormuş kraliçe. Bu altın milletten gelen kara iksir var mıymış? Güç iksirini al. Kahraman iksirini al. Daha fazla gelmiyormuş. Biz baskın madalyasıyla şey alabiliriz diyecektim kara iksiri ama buradan da e, yetmiyormuş. Biz zaten e, kara iksir kasacağımız için sorun yok. Ben sadece daha kısa sürede almamız için söyledim. Bu arada e, kraliçeyi basamazsak kara iksir kastığımızda yetmezse artık e, ama zaten bayağı bir kara iksir kasmış olduk bu videoda. Hatta şöyle bakalım birkaç kasmışız. E, beş gün dört gün önce. Mesela buradan beş bin, yedi bin daha e, on iki bin desek. Bu arada kısa hesap yapıyorum. on iki bin, on yedi bin. E, buradan da on yedi binden yirmi yedi bin kasmışız arkadaşlar. Hem de bu kaç dakikada? on dakikada yirmi yedi bin kara iksir kasmışız. Gayet güzel bir rakam bu arada. Bir saatte yani e, yüz elli bin civarı kasabilirsiniz diye düşünüyorum. Hem böyle e, gayet iyi bir rakam diye olduğunu düşünüyorum. Tabii köy binası on dört on beşlerde biraz daha fazla oluyor ama e, ben köy binası on bir on iki e, işte onlar için gösteriyorum. Gerçi onda süper barbar o yok ayrı ama on bir on iki on üç seviyesinde olanlar bu barbar ordusunu kullanabilir. Bu arada ordumuzu basmış mıydık? Basmışız. İsterseniz arkadaşlar ordumuz çıksın. E, bir de e, güzel bir köy arayışına gidip hemen gelelim. Evet dostlar, çok iyi bir köyle daha karşınızdayım. bir milyon iksiri, sekiz yüz bin altını, on bir bin de kara iksir var. Şimdi burayı öyle bir parçalayacağım ki şöyle barbarları atmaya başlayalım. Her tarafı bir tane sallıyorum arkadaşlar. Ee, böyle tamamdır. Biraz temizlik yapsın, ondan sonra ne yapacağımıza bakarız. Şuraya iki tane salladım. Oradaki sondaları hemen almak istiyorum. üç bin kara iksiri kaldı şimdi adamın. Onun yarısı depodadır diye düşünüyorum. Bütün kara iksir sondalarını da almışız zaten. Şimdi başka depo gibi bir şeyler var mı? Tamamdır. Şöyle yapabiliriz. Şuradan e, barbarlarımızı yollayalım. Koruyucu ve kraliçeyi de buradan salladım. E, tekli cehennemi almayacağım. Şuradan birkaç tane yıldırım atalım ki oradaki büyücü kulesi ve bomba kulesini alalım. Bize çok sıkıntı çıkartmasın. Arkadan birkaç tane daha barbar gönderiyorum arkadaşlar. Oradaki kara iksir sondasını alabilmek için şuraya da hatta birkaç e, yıldırım atalım. Barbarlar hızlı bir şekilde alsın. Şuraya bir öfke. Abi, hadi ya, şeye kilitlendiler. Adı nedir? Kraliçeye kilitlendiler. Yapacak bir şey yok. E, şeyi alamadık. Kara iksir sondasını alamadık ama gayet iyi bir rakamda kara iksir aldığımızı düşünüyorum. Aa, kraliçemiz alıyor bu arada. Çok az bir canla hiç hasar yemeden aldı. Güzel. Yine <laughs> oradan kara iksir almayı başardık. dokuz bin sekiz yüz doksan iki güzel bir şekilde kara iksir kastık. Hatta altın ve iksir de biraz olsa kasmış olduk. Buradan bir dahaki orduyu da basacağım arkadaşlar. Tamamdır. E, ordumuz çıksın. Klan kalemizin isteği de gelmiş hazır. Onu da dolduralım. Güzel bir köyle daha karşınıza geleceğim arkadaşlar.
Dostlar karşımda bir milyonluk e, altın ve iksiri olan ve sekiz bin dört yüz yetmiş kara iksiri olan bir köy var. Bu arada bu köyü intikamdan buldum arkadaşlar. İntikamdan da güzel köyler çıkıyor bu arada, onu da söylemiş olayım. Şimdi şuraya üç tane yıldırım. Ondan sonrasında şuraya üç tane yıldırım atacağım. Öbür kara iksir sondası da buradaymış. Tamamdır. Şuraya da üç tane yıldırımımızı atabiliriz. Şimdi etrafa e, süper barbarlarımızı sallayalım güzel bir şekilde. Şöyle sallıyorum. Güzel e, temizliğimizi yapalım. Ondan sonrasında kara iksir deposu için almaya çalışacağız artık. Tamamdır. Etraf güzel bir şekilde temizlendi. Şuradan tomruğumuzu, tomruğu bırakamadık. Tomruğu, kraliçe ve koruyucuyu, arkalarına da birkaç tane barbarı sallıyorum. Oradan e, kara iksir deposunu almaya çalışalım. Şuradan da e, birkaç barbar sallayalım. Şuraya iki tane yıldırım. E, şey bomba kulesini almak amacıyla. Şuraya hatta şey de atacağım ben. Öfkeyi de atacağım çünkü tomruğun içinden sinsi goblinler çıkacak. Belediyeyi alabilirsek alalım. Belediye alırsak da gayet güzel olur. Bu arada şuraya iki tane daha barbar attım. Şimdi e, tomruktan çıkan sinsileri korumak için koruyucunun özelliğini kullanacağım birazdan. Tamamdır. Şimdi kullanabilirim. Belediye güzel bir şekilde indirdik. Hatta az kalsın köyü bile üçleyecektik. Oradaki altın deposunu da indirdiler güzel bir şekilde. Tamamdır. Çıkışımızı verebiliriz. Ganimeti sömürdük yani dibine kadar sömürdük. elli beş binde ganimet bonusumuz gelmiş. Kristal Ligi'nde biraz düşük olduğumuz için ganimet bonusu biraz az geliyor ama yıldız bonusumuzdan da güzel bir şekilde altı yüz bin altın ve iksirlerimiz gelmiş. Şimdi kraliçeye kaç kaldı? yüz yirmi iki binmiş. seksen bin falan kasmamız lazım. Kasarsak videoda iyi olur. Eğer video çok uzunsa kasmayacağım tabii ki de ama yani böyle çok uzun değilse videoyu kraliçeyi de basmaya çalışırız. Onu da söyleyeyim. Ya hızlandırmanın daha bitmesine otuz dakika var. Video dışında olsam bunun hepsini yaparım ama sizler yapabilirsiniz. Benim videom çok uzun olmasın diye ben e, videoyu çok fazla uzatmamak için bunun hepsini videoda yapamayacağım. Ama siz bir saat boyunca kasarsanız bayağı iyi bir kara iksir kasmış olursunuz. Benim şekilde benim gibi e, böyle süper barbarlarla saldırı yaparsanız. İsterseniz arkadaşlar e, videonun ben süresine bakayım, bir de sonraki köyle devam edelim. Evet dostlar, bir sonraki köyle devam ediyoruz. Buna yine intikamdan girdim. Tam askerlerin çıkmasını beklemedim ama buraya ben hemen saldıracağım. Bu arada videoda bayağı bir uzun olmuş. E, bunun için e, bu son saldırımız olacak arkadaşlar. Siz bir saat boyunca kasarsanız verimi göreceksinizdir zaten. Şuraya üç tane yıldırımı atacağım sondayı almak için. Şuraya üç tane atalım. Güzel, bayağı bir de X, X, X P kasmış olduk. Bir an konuşamadım. E, şuraya bir tane atalım. Şuraya iki tane atalım. Tamamdır. Oradaki kara iksir sondasına indirdik. Şimdi kara iksir deposu oradaymış ama kara iksir deposunda da çok fazla yoktur. Zaten bin üç yüz şey kalmış. Şöyle dışarıda olan binalara birkaç tane barbar atalım. X P kasmak amacıyla. Tamamdır ya. Şuradan da kraliçeyi tom, tokmağı da kullanalım. Hazır varmış orada duvar açmak için yardımda bulunsun. Koruyucu ve arkasından birkaç tane barbarı da salladım. Oradan içeriye girmeye çalışalım.
Sonrasında biraz bekliyorum. Ondan sonrasında e, süper barbarları atmaya devam edeceğiz. Hatta şuradan arkadaşlar, pardon, e, şuradan birkaç tane daha barbar atabiliriz. Oradan içeri girip birkaç X P kasmaya çalışsınlar. İçeriye de e, koruyucunun o tarafa da birkaç tane daha barbar sallayalım. Bu videonun yarısında da barbar demiş oldum, kusura bakmayın. Videonun konusu olduğu için biraz mecbur demek zorundayız. Koruyucunun özelliğini kullandım. Umarım e, belediye indirebiliriz. İndiremezsek de sorun değil. İner mi? Kraliçe hadi bir tane daha. Koruyucu. Hadi. Hadi. Abi son var ya, son bir saniyeyle aldık iki yıldızı. kırk kupada veriyormuş üçlesek. Bayağı iyi bir e, kara iksir ve kupamızı almış olduk. Buradan da güzel bir şekilde e, değer, değerimizi elde ettik. Şuradan bir dahaki orduya basalım. Hazırda dursun. Ben video dışında kasmaya devam ederim ve kraliçemi basarım. Onu da söylemiş olayım. Bu videoluk benden bu kadar olsun arkadaşlar. Size e, nasıl kara iksir kasabileceğinizi, bir saatte ne kadar kastığımı gösterdim. Gerçi tam bir saatte ne kadar kastığımı göstermedim. Bir saatte kassaydım bayağı bir e, kraliçeye basardık. Üstüne biraz daha kara iksir kasmış olurduk diye düşünüyorum. Bu videoluk benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.